Şimdi sana bir tane kapatacağım. Hem de alnının çatına.
Yapma!
Bu okul hayatta kalma okuldur beyler. Sen kaldın.
Burada borazan çalmak yasaktır.
Kafama sıkar giderim. Çat çut.
Kim o?
Ben kapı birader. Havuç göze çok yararlı değil yolla.
Beni kandırdı.
Mamu. Ne yaptın müdür?
Eyvah.
Annem ne kadar tatlı köpek.
Onun neresi tatlı? Onun bıçağı var.
Ne bıçak mı? Yenge vallahi ayıp oluyor bak. Haplıyorum, patlıyorum, şekerliyorum. Bu hamburger değil mi?
Hayır, ben eskiden bir inektim.
Çok uzaklardan ilginç şeyler göreceksiniz birazdan. My little pony, sevgilim pony, my little
Vurun pezevengi.
Oxford mezunu olmama rağmen hala saat okumayı bilmiyorum. Ne çiziyorsun bebişim?
Ne bileyim, böyle ayı çizdim işte.
Baba çok sıkıştık, acil kedi lazım.
Açsın bakayım ağzını, uçak geliyor.
Hacı doktor yok mu doktor? Ben doktorum. Sazan avı.